Pazar günü mü diyor? Ha, tamam, ben sana ararım gelsin. Pazar günü.
Selamünaleyküm. Ne yapalım? Ne yapalım? Nasıl? İyi mi? Bir yandan kalabalık biraz da ses geliyor.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi.
Betül. Hadi.
26 30 diyor.
Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
He.
Nasılsınız de. Nasılsınız de.
Dur varayım da sallayayım.
Betül. Hadi de.
Merhaba arkadaşlar.
Oo.
Nasılsınız de.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam tamam.
Nasılsınız, iyi misiniz de.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi iyi misiniz de.
Tamam anne.
Ya hoşuma gidiyor dedi. Bir daha diyelim Betül. Hadi bir daha de.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Canım benim.
<laughs> Ben de iyiyim de. Ben de iyiyim de.
Yani sen yalnız önüne bak da çocuğu fazla hızlı sallıyor.
O seviyor. Betül. Ben de iyiyim de.
Bebeğim.
Hili hili.
Anne ne yapıyor de.
Anne ne yapıyorsun?
Ben parktayım de.
Uyanma kız. Baba çok çok.
Bak.
Ben geldim. Baba çok kara.
Tamam Betül'üm.
Ama anlıyorum ben.
Yavaş ama dikkatli ol. Düşün düşün. Gel sen de bir çekin.
Abi konuşmuyor.
Hadi bir de kaydırağı açık. Amcam orada çeksin seni. Çıkar mı?
Eyvah çıkalım.
Dur dursun da biraz sallanma.
Abi.
Hadi durdu da kaydır atar şeylerim.
Dur. Ay, ay, hadi in.
Wow.
İn, dikkatli git.
Hadi bakalım.
Wow.
Ama çocuğun yanından gitme. Çarpar da düşür.
Korkma oğlum.
Gel Hasan gidelim gel.
Babam geldi gel.
Hadi şuradan çık.
Şu kiminse alsın orada mı? Kenara çeksin.
Şu sizin mi lan? Çocuk.
Ne lan?
Şu.
Al
Yok bizim değil o.
Sizin mi? Al onu oradan çocuk incecik çarpar.
Kimin şu abim? Al şunu.
Gel.
Annem beraber bütün okul bitmiş gibi.
Hadi Betül buradan. Betül bekliyorum.
Şuraya koyayım da. Heh.
Baba buradayım.
Gel bu yana gel.
Hadi Betüş.
Hadi bakayım. Hadi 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 hadi. Hadi. Bak bak bak. Oradan da merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam anne sen de bokunu çıkarttın vallahi.
Betül hoşuma gidiyor dedi.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam hadi. Hadi at.
<laughs> Tamam hadi kay gayrı.
Hadi kaç.
Yavaş dikkatli ol. Hadi bir daha.
Sıcak dedi. Dedim.
Hadi bir daha. Bir de şuradan Betül. Şuradan.
Hadi arkalım.
Ha, oradan mı?
Değil mi?
Şu.
Kaçın çocuklar.
Aman dur.
Kaçın kızım.
Küçük çocuğa şeydir.
Kaçın kaçın.
Çarparlar.
Hadi kaç kaç.
Betül bu yana.
Hadi Betüş.
Neredesin?
Hadi.
Nerede lan?
Hadi kız.
Bu gel tamam.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi. Hoppala.
Ana nasıl da geliyor.
Aferin.
Hadi bir de şu tarafa gel. Gel.
Ah, bu kız da kaydırağa gidiyor.
Dur ben sana. Aa, bu ceylan var.
O Ceylan değil, şey o.
Sen çek, ben şey diyeyim. Dur dur dur. Dur ben.
Hadi o zaman hadi. Hemen daha bir dur, daha bir oynamadık hadi.
Gel.
Sen gelince.
Hadi şuna bin bir de şuna.
Bindi ya.
O ne? Şu şeye öbürüne. Betül.
Nerede kız o?
Burada burada. Bekle bekle. Bekle amcamı bekle, çekecek seni.
Nerede o?
Bekle de amcam. Çeksin seni. Hadi bir daha bin.
E hani çıkmadın?
Çıktı da.
Çık hadi.
Yürü.
Lazım ya.
Sen şuradan şey de çekeyim hadi.
Bunlar şurada yapacağım.
Hadi. Oraya mı gitti?
Ha, geç abi geç. Betüş oradan geçiyor belledim de Betüş değil orada.
Nerede Betül?
Nerede bu kız? Ha, bekliyor. Heh. Nerede? Aha, hızlı geçtim Betüş. Daha çekmeye de burada kalmadı. Şimdi hoş olmuş bu.
Hadi bir de ağır ağır gel Betül. Ağır ağır.
Hadi.
Gel dedim.
Anam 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 anam. Hoppala.
Bir de şuna bin. Şuna.
Ne?
Şuna da bin. Hadi oradan geç de.
Ay onu da ayağımı.
<laughs> Ne oradan geçilmiyor mu diyor, öyle bir şey dedi.
Ne diyor?
Orayı 10 dakikalık alalım. Gidelim.
Ama çok sıcak.
Şu çiçeklerin yanında da çek Betül.
Çok mu sıcak? Kay kız hadi.
Bak hele. Şu videoyu şurada da çek. Gel.
21 defa
Gel. Ona mı binelim?
Spor yapacak Betüş.
Hadi yapalım.
Ben yaparım. Ben çöpe
Ver elini. Ver elini, ver bana. Elini elini. Bana ver elini. Bırak şuradan da bırak bırak yaparım. Çekin. Git hadi.
Hile benim fıstığım aile.
Spor yapıyor Betül.
Ay ben korkuyorum.
Hızlı hızlı hızlı.
Nerede yaptım ya, çok korkuyorum.
Çok mu korkuyorsun?
Tamam bir de başkasına git haydi.
Ay.
Şu neymiş?
Haydi bir de hangisi?
Şu?
O kas yap erkekler için herhalde.
Aa baba orada bir şey ya.
İlk defa görüyorum.
Ona böyle şöyle bir şey yapıyorlar da.
Baba şuna bak.
Ya.
Baba hadi kucağına al. Ya.
Kaldır kaldır onu.
Hoppa. Ay, hadi. <laughs>
Hele. Şurada bir daha spor şeyi gelmiş.
Tamam.
Ne ki?
Gel, gel bir de başka yere. Gel.
Gel şu ona bakalım.
Orada da bir kutu var. Ay baba. Öyle yapayım.
Hadi.
Anam anam anam. Hoppala.
Önden çek, arkadan mı çek?
Sen o zaman şey et.
Ne diyeyim?
İt it.
Lan itilecek bir şey değil ki o.
Aha itilir bu arkadan bak görmüyor musun?
O nasıl oluyor? Ama.
Hadi.
Dur. Ana. Dur.
Hadi.
Ağır mı?
Ne kadar güçlüsün hadi. Hadi.
Yok anne iyi de.
Kolunda hiç güç yok mu?
Yok. Anne bu şey kasları güçlendirme çocuğun değil güçlü.
Hele hele hele. Şu neymiş ki?
O da erkekler. Şu çiçeklerin yanında çek bir. Nerede?
Bu ne ya?
Betüş gel. Gidelim hadi.
Bu ne?
Hadi çarşıya gidiyoruz. Şuraya da çekinelim de.
Hadi amcam. Hadi amcam hadi.
Baba biraz oldu.
Kuşlara yem atacak ya.
Abla da oradan da kalmadık ki oradan da.
Hadi gel. Gene ben seni parka götüreceğim gel hadi.
Kayacak mı? Park çarşıda da var park ama.
Baba oradan da kalmadı. Baba ama oradan da kalmadık ki.
Bir tane kay gel. Hadi bakayım.
Aman yavaş.
Nuri çek getir.
Ya çektik daha ne kadar çektik.
Bak bir daha çek getir.
Hadi abi bin. Hoppa.
Tamam gel.
Gel hadi gidelim.
Bak bak. Bak bak bak.
Betüş hadi gidelim. Çarşıya gideceğiz.
Geç şu çiçeklerin orada.
Çarşıya gideceğiz ama.
Ha bunu şu suyun orada da çek.
Ne suyu kız?
Şu oralarda. Gel.
Lan bir de su çıkartma dur.
Aa yok ki.
Orada.
Bak yok ki. Ki. Gelmiyor ki.
Var var getir.
Var bir de oluyor ki.
Kuşlara yem atacak değil mi?
Ya ben
Ha, kendim götür. <laughs> Ben götürürüm diyor. Hele hele bak hele. Satacağım o yemleri.
Aynen.
Evet.
Cidden nasıl ya?
Çek ama.
Çekiyorum Betüş'üm.
Hani şurada çiçek kokuladıysa. Ver bana ver, ağır o sana ver. Ver bana. Ha şu çiçekleri güzel kokla. Oradan değil, buradan buradan. Bak orada çiçek var. Bak hele şunlara.
Anne biz nereye gidiyoruz? Hoppa. La dur gel buraya gel.
Betüş. Yavaş.
Anam benim kuşum.
Amcana dön de kokla, amcana dön. Bu tarafa.
Bak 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 benim kuşuma.
<laughs>
Aman benim kuşuma bak.
Baba da anneye bak. Aa bak
Ha şunların içinde de güzel çıkar. Ne bak hele orman gibi. Gel gel gel.
Bak bak akmıyor oradan.
Gel Betül gel. Bak ne güzel bak bak. Görüyor musun Betül bak şuraya. Betül bak bak. Hadi ki buradan çıkacak bak. Hadi. Bir. Bir.
Beraber atacağız.
Hani az değilsin ki oğlum, vallahi az değilsin.
Niye?
Kendi videona sırf şey diyorsun.
Ne diyor? Ye.
Düşen kuşum.
Gel aman aman.
Düşen gel.
Betül bak bak.
Baba uçacağız.
Gel şu çiçeklerin yanına da gidelim.
Anne videoyu kapatırım.
Kon kon. Şu çiçekler de güzelmiş. Bak hele nasıl güzel. Gel Betül gel. Kokla gel. Ana bak ne gidiyor. Çiçekleri kokla. Amcana dön. Dön amcana. Amcana dön. Amcana dön.
Ne oldu?
İyi bu motor.
Bak şu daha güzel Betül, bunu kokla. Yolma ama. He?
Betüş. Bana iyi bir bakar abi kuşum. Kapak şeyi alacağım.